VikendiReborn Savaş Kamerası'nın ikinci bölümüyle karşınızdayız ve ilk pozisyonda Josh iki K şu an uzaklardan rakibini izliyor ve müthiş bir headshot'la pozisyonu noktalıyor. Bir sonraki oyunda M Z kanlarda smoke'lar içerisindeki Smarty'ni bulmayı başardı. İkinci rakibine dikti gözlerine, ona da müthiş bir sprey. Mezzi'den şahane bir oyunun ardından şu an Mov Hash ilk rakibini bulurken ikincisine de döndü, onu da yakalamayı başardı. Bir sonraki oyunda Nedim Efe uzak mesafeden rakibini tespit etti. Sprey için bekledi ve kontrolü çok iyi. Bukav'u düşürdükten sonra şu an şarjörünü değiştirdi. İkinci rakibini de gördü, ona da müthiş bir sprey. Bu pozisyonda Bluffist ilk avında başarılı, ikinciye de güzel reaksiyon. Şöyle bir tekrardan izleyelim. Üçüncü rakip de var. Üçüncüyü de ağaçlar arasından buldu Bluffist. Müthiş üçlük oyunun ardından şimdi Iron Deep. Uzaklarda dara düşmüş rakiplerinin farkında. İlk knock geldi Iron Deep'ten, Smarty'nin destekleri var sanıyorum ki. Tekerlekleri oynuyor Iron Deep. Oyuncuyu inmeye zorladı. Ve şimdi düşürdüğü oyuncuyu bitirdi. Araç buradan gitmeye çalışıyor fakat Iron Deep bırakmak için hiç hazır değil. Şimdi denemeler devam ediyor. Araç kaçmaya çalışırken güzel hasarlar Iron Deep'ten bir knock daha var. Onu da bitirdi Iron Deep. Geriye kaldı bir. Onun da tabii çok ömrü olmadı. Soketto bir drive-by denemesiyle gelecek. Çok iyi bir kontrol. İkinci rakibini de arıyor burada Soketto. İkinciyi göremeyince ilkini bitiririm dedi. Bir sonraki pozisyonda Supi ekranlarda bir yılan vakası. Ama yılan biraz fazla yavaş kaldı ve Supi bunu çok iyi cezalandırıyor. Bu pozisyonda yine Smarty ve şu an uf, çok iyi, çok iyi isabetler, çok iyi atışlar. İkinciyi de mi yakalayacak Smarty? Onu da bulmayı başardı. Bir rotasyon bu sefer Zuveris ekranlarda. Sprey kontrolü oldukça iyi, tekerleri almayı başardı. Şimdi sıra M yirmi dörtte. Ve o vuruş çok iyi geldi. VikendiReborn Savaş Kamerası'nın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.